Hamilelik belirtileri yani elbette cinsel ilişkiden hemen sonra başlamaz. Çünkü neden? E, döllenmiş olan e, yumurta hücresinin, yani embriyo halini alacak yumurta hücresinin e, tüpten e, kat etmesi gereken bir yol vardır ve rahim içerisine gelip e, tutunması gereken bir e, süre vardır. Ki bu ortalama süre işte on iki on dört gündür kişiden kişiye değişmek üzere. E, embriyo e, ya da döllenmiş yumurta hücresi gelip rahim içerisinde endometrium adı verdiğimiz rahim içine dok-, e, tutunduktan sonra oradaki, e, değişime uğramış hücrelerden, işte sinsityotrofoblastlardan beta H C G salgısı salgılanmaya başlar ve bunun işte kana geçişiyle birlikte, e, H C G testi, e, kanda yükselmeye başlar, gebelik testi pozitif olur ve bundan ortalama işte üç beş gün sonra kadın, e, böyle hafiften sanki adet olacakmış gibi ağrı, işte memelerde dolgunluk hissi, işte ağızda hafif bir tat değişimi, e, başlar ve esas, esas hani bir hafta on günlük bir gecikme olmalı, e, hamileyimin klinik bulgularını, e, söyleyebilmek için.